Merhabalar sevgili YouTube. Bugünkü konumuz Bat Chatillon 25T. Bildiğiniz üzere Nisan ayının ağacının tepesinde kendisi bulunuyor. Ve tanımayan arkadaşlar için incelediğimiz güçlü güçsüz yönlerinden bahsettiğimiz videomuza hoş geldiniz diyerek başlıyorum. Oynanış stiline geçmeden önce donanımları, skillleri ve statlarını incelediğimiz bölüme geçelim isterseniz. Şimdi tankın mobilitesine bakarsak 65 son hızı var. 28.5 gibi çok iyi bir ton başına beygiri var ve rezistansları gayet düşük. Bu tank gerçekten çok iyi gidiyor. Ama ne yazık ki bu tank dönmüyor. En önemli dezavantajlarından biri bu. Yeni alacak arkadaşlar için bunu bir aklınıza yazın. 6 derece top eğimi var. Birçok haritada size yetecektir ama eğimli bölgelerde, eğimli çalılarda, özellikle çalı içinde oynayacağınız için bazen topunuzu eğememenize yol açıyor. Eğer burnunuzu göstererek çıkmak isterseniz, o yüzden tankı geri geri oynuyoruz ki namlu eğebilelim. Çünkü arkadan tarette 6 derece bize yetmeyecektir. DPM'i 9 tier medium tanklar seviyesinde ama 1950 gibi bir total şarjör kapasitesi olduğunu, neredeyse tüm 10 tier medium tankları eğer yüksek rol gelirse ağır tankları dahil çekebildiğini tek şarjöre düşünürsek bu DPM gayet normal. Ama ne yazık ki aim time'ı nispeten uzun ve ana dağılımı çok kötü. Top kontrolü iyi. Ateş ettikten sonraki 3.80 değeri, 3.84 değeri diğer medium şarjörlerle karşılaştırdığımız zaman kötü kalıyor. Bu değer bir mermi ateş ettikten sonra şarjörlü tanklarda bakmanız gereken önemli statlardan biridir. Bir mermi ateş ettikten sonra namludaki imlecin ne kadar büyüdüğünü gösterir. Neredeyse tekrar odak almanız gerekiyor, rakip önünüzde olsa bile. Bunu donanımlarla ve skill'lerle birlikte düşüreceğiz ama yine de diğer şarjörlü tanklardaki gibi ard arda ateş etmek uzak mesafelerde mümkün değil. Eskiden 10 tier light tank olarak oynadığımız Bat Chatillon ne yazık ki o günlerden beri hala Wargaming'in şefkatini görmedi. Hala o dönemlerdeki soft statları, hala aynı ana isabeti aynı, rezistansları aynı, kamuflajı aynı. Ne yazık ki sürekli gelişen, evrilen ve zırhı artan bu oyun değişimine pek ayak uydurduğu söylenemez. Bu 30 mermi kapasitesi Neden böyle Wargaming? Neden böyle? Gerçekten uzun süren oyunlarda bu şarjör kapasitesi sizi zorlayacak. Bunu da aklınıza yazın. 1800 can havuzu var. Bu korumanız gereken bir değer. Bunu sakın oyun başı harcamayın. Oyun başı harcarsanız oyun sonundaki muhteşemliğinizi kaybedersiniz. Şarjörlü bir tank olduğu için oyun sonu parlar. Oyun başı hala bir light tank misali. Minik hasar, olabildiğince çok spot tarzıyla oynanıyor. Kamuflajı yüksek bir değer olsa da Wargaming'in son dönemde çıkardığı neredeyse bir ağır tanklar kadar zırhlı olan 430'dan daha az 1744 bunun var, 1687 bunun var. Bu dizaynın arkasındaki mantığı anlayamıyorum. Olabildiğince zırhsız, olabildiğince dezavantajlı bir tankın neden kamuflajı az Wargaming? Buna da cevaplarsan seviniriz. Evet, bu bölüm stat bölümünün incelemesi bu şekildeydi. Şimdi donanımlara geçelim. Olabildiğince tank iyileştirmek için ilk bölüme havalandırmayı koyuyoruz. Top kontrolündeki zayıflığını gidermek için, isabetteki olabildiğince ard arda sıkabilmek için düşey dengeleyicimizi koyuyoruz ve hala eskiden olduğu gibi bana göre hala bir light tankımsı bir medium olduğu için kablo optiğimizi eksik etmiyoruz. Geldik skill bölümüne. Skill bölümü ne yazık ki yeni oyuncuları çok üzecek bir bölüm. Çünkü bu tankın 3 mürettebatı var ve istedikleri skill sayısı minimum 4. Minimum 4'lü oynanır bu. Ki optimum seviye 5'tir. 5 skill'li mürettebat olmaksızın gerçekten tam performansta kullanamayacağınız bir tank. Öncelikle kamuflaj boyamız, kardeşler takımımız ve kamuflajımız şart. Olabildiğince hayalet gibi gezmeliyiz. Dakika başı açılırsak bu can 1800'de kalmaz. Oyun sonuna minimum taşımamız gereken 1200-1000 civarı olmalı. Daha aşağısına düşerseniz ne yazık ki olmanız gerektiği kadar tehlikeli olamıyorsunuz. Ama 1800 canlı bir Behçet oyun sonu gerçekten rakibi çok korkutur. Özellikle izole olmuş rakipleri kolayca yok edebilirsiniz. Bir suikastçıya dönüşebilirsiniz şarjör kapasiteniz sayesinde. Light Tank misali oynandığı için keşif ve durumsal farkındalık skilllerini eksik etmiyoruz. Güvenli depolama eskiden şarttı. Bütün tanklarımıza veriyorduk ama yeni nesil, yeni model WoT'ta tamir kitlerini tekrar tekrar kullanabildiğimiz için Bu tankın da 3 mürettebatı olup çok fazla skill istediği için şart skill'lerden biri değil, 5. ya da 6. skill'lere bana göre erteleyebilirsiniz. Top kontrolünün ve çok isabetsizliğin söz konusu olduğu bu tankta atış skill'lerini de vermenizi tavsiye ederim. Yine tankın dönüşünün kötü olduğunu da düşünürsek bu skill'e de güvenli depolamadan önce vermeniz gereken bir dönüş skill'i. Bu da bir şart skill'imiz. Şimdi skill donanımlarımız bu şekilde. Tankımızın da yanması çok olmadığı için çok yanan bir tank değil. Azıklı oynamanızı tavsiye ederim. Bu sayede 510 metre gayet iyi bir görüş değerine ulaşırsınız. Nispeten iyi bir kamuflaj, nispeten iyi bir isabet, güzel top kontrolü, dönen, hızlı giden, hayaletimsi bir tehlikeli tank. Bat Chatillon 25T'miz. Umarım yakın zamanda Wargaming bu tankın yeni nesil WoT'ta, World of Tanks'ta bir tık güçsüz kaldığını fark eder ve bu tanka bir iyileştirmeler yapar diyerek videomuza tankası tekrarımızda devam ediyoruz. Şimdi bu tankası maçını çıkarmak için neredeyse 60 oyun attım. 60 oyunun içerisinde %48 win rate'im var. Yaklaşık 2600 VN8 ile oynadım bu tankı. Bu ne demek? 2600 ile oynadığım tanklarda benim yaklaşık minimum %58 kazanmam, %60 kazanmam gerekiyordu. Ama %48 kazanabildim. Peki bu bize ne ifade ediyor? Bu tank gerçekten oyunun gidişatına çoğu haritada müdahale edemiyor. Bunu da yeni alacak arkadaşlara söyleyeyim. Çünkü haritaların birçoğu rakip tanklar size taret gösterecek. Zırhsızsınız. Takaslardan başarılı çıkma şansınız çok düşük. Çünkü kupolaların üzerinde minnacık kupolaların üzerinde, taretlerin üzerindeki kupolalar minnacık. Onları bu topla vurmanız çok olası değil. Size her yerinizden mermi sokacaklardır. Siz onlara nişan almak zorundasınız. Ve kamuflajı da 44-45 seviyelerinde olmadığı için bence olması gereken değer o. Sizi kolaylıkla açacaklar. Kolaylıkla vuracaklar. Takas edemeyeceksiniz. Ben öyle edemedim. Beni güzelce dövdüler bir 60 maçta. Oyunları kazanıyorsak kazanmayı hızlandırdım ama kaybediyorsak Kaybedilen maçta çok fazla bir şey yapamadım. Bu tankın haritası ya gerçekten kapalı, şehir haritaları, yani sizin için birisi demet çekecek. Yanınızda bir tane E100 olduğunu düşünün. Rakip ona sıkacak. Siz de çıkıp 5 mermi atacaksınız ve geri kaçacaksınız. Böyle şehir haritalarında köşeden çıkıp 5 mermi atmak gerçekten şarjörlü tankların en sevdiği haritalardan biridir. Zırhsız olsa bile şehir haritaları güzel. Ya da gerçekten açık Westfield, burası Prokhorovka, Malinovka gibi her türlü manevra yapabileceğiniz, rakibin tüm gövdesini görebileceğiniz, mümkünse yan taraftan görebileceğiniz haritalarda iyi işler çıkarıyor. Ama geri kalan rakiplerin tanklarını molozlara saplayıp sadece taret gösterdiği, olabildiğince korunaklı haritalarda pek iyi işler çıkardığını söyleyemem Behçet'in. O yüzden ki benim için şu andaki metadaki yeri o kadar iyi değil. Oyunlara o kadar hakim olamıyor. Oyunları o kadar iyi kontrol edemiyor. Ama bu maçta öyle olmayacak. Çünkü burası gerçekten açık bir harita ve Behçet'in haritası diyebiliriz. Şimdi setup'a bakarsak. Bu tank, bu setup geldiğinde, yani bu eşleştirme geldiğinde ben bu maçın iyi bir maç olduğunu direkt anlamıştım. Bu maç çok yüksek ihtimalle tankas alacağımı biliyordum. Çünkü rakipte medium tank sayısı çok az, ağır tank sayısı çok fazla, TD sayısı çok az ve bir tane light var. Bunlar ne demek oluyor? Light'ı öldürürsek karşı takımın görüşü kalmıyor. TD'leri olmadığı için kolaylıkla açılacaklar. Ağır tank oldukları için çok daha kolay açılacaklar. Bizim tankımda da çok fazla medium tank olmadığı için gerçekten spot bölünmeyecek. Spotun tamamı benim görüş mesafem 510 gibi yüksek bir değer olduğu için tamamı bana yazılacak dedim. Ki öyle de oldu. Spoilerımızı verdik. Başlayalım. Bu haritada benim medium tanklarla gitmekten en çok hoşlandığım yerlerden birisi tepedir. Çünkü oyun o taraftan bana göre daha kontrollü bir şekilde açılıyor. 1-2 hattından çok iyi işler çıkmıyor. Tepeye gidiyoruz. Bu haritayı incelemek gerekirse arkadaşlar bazen soruyor. Biz bu tarafta savunmacı tarafız. Onlar da o tarafta savunmacı taraf. Yani bizim buradan saldırı yapmamız, biz bu çalılara kadar kullanabiliyorken onların kullanabileceği çalı yok 1-2 hattında.
Onlar ortadan şurayı çok rahat vururken, bizim tanklarımızı öldürürken bizim buradaki ortadaki tanklar onların tanklarını çok kolay vuramıyor. Yani bu ne demek oluyor? Biz burayı savunuyoruz. Onlar da orayı savunacak. Bakalım kimin savunmacısı ya da kimin saldırıcısı daha iyi iş çıkaracak. Burada hemen bizim için koyulan geniş çalılara girip rakibi önceden spotlayacağız. Eğer spotlayabilirsek. Tankı kaçış pozisyonuna çeviriyorum. Olabildiğince çabuk uzaklaşmak için, aksi kötü bir durum gerçekleşirse, aşağıdan birisi beni açarsa vesaire, ateş etmeyeceğim yine de ama aşağıdan birisi beni açma ihtimaline karşın Behçet'le dönüş kabiliyeti çok sınırlı olduğu için böyle oynamanızı tavsiye ederim. Çünkü önü de arkası da her yerden mermi yiyor. Buradaki tankları olabildiğince spotu tutuyorum. Ateş etmiyorum. Çoğu zaman hasar verebileceğim hasarlardı, pozisyonlardı. Ama yine de ateş etmemeyi tercih ettim. Çünkü gerçekten ortada bizimkiler birikmiş ve oradan bu arkadaşları vurabiliyorlar. Benim ekstradan vuracağım hasar çok etki etmeyecektir. Rakipteki ağır tankların bir bölümü de buraya gelmiş. Zaten çok fazla oldukları için onların da buraya gelmesini bekliyordum bir kısmının. ELC'miz E1'deki çalısında 1-2 hattını kontrolde tutuyor. Ama ne yazık ki spot veremiyor. Sanırım görüş skill'leri ve mürettebatı çok iyi değil. Dağılımımız şu an için güzel. Arkamızda bir grill. Neden orada beklediğini anlamadığım bir Emil var. Ve bu arkadaşlar da sürekli spotta. Şu an için her şey güzel gidiyor. 1600 spottayız. Keyfimiz yerinde. Ortada bir tane light tankları var. Onu da öldürebilirsem harika bir oyun geçecek diye düşünüyorum ama o vatandaş pek gözükmüyor şu an için ortalarda. Carnarvon buradan yıldızlara bakıyor. Komik vatandaş. O hareketi yaptığında gerçekten güldüm bu arada. O etrafı şöyle bir seyretti ya namluyla. Conqueror burada gidiyor, onu destek basacak zannettim. Ama ortadan 50, buradaki az önce 50 emin oraya gittiğini görünce basmaktan vazgeçtim. Tankımı çevirdim. Conqueror'la beraber gidecektim çünkü. Burada açılmamam gerekiyordu ama Carnarvon sanırım tankımı çevirdiğim için ön taraftaki görüntü noktam bayağı öne gittiği için çalıdan beni açabildi. Halbuki çalıdan 15 metre uzaktım. Vallahi iyi yırttık orada, hasar yemedik. Yarı canımızı da verebilirdik çünkü aşağıda bayağı tankları var.
Burada 50M'in şanslı bir şekilde yanağından vuruyorum. Normalde bu kadar isabetli değil. Ama iyi oyunlar birazcık da şans gerektiriyor, değil mi? Bisonte 257, Conqueror ve Carnarvon burada. Şu Bisonte'yi almak istedim ama toprağa sıktı. Bu isabetsizlik hepinizin başına bela olacak. Bunu bir kenara yazın. Eğer rakip size basabileceği pozisyonlardaysa mermilerinizi boşa atmayın. Gerçekten basacağı ana kadar saklamanızı tavsiye ederim. Çünkü bazı tanklarda o giden mermilerin telafisi olmuyor. Type 5 ortada, diğer Conqueror'ları ortada. UDES 03 ne yaptığını bilmediğim bir şekilde ortada. Bu taraftaki hattın çok ilerlemeyeceğini gördüm. Orta taraf bizi çok kilitliyor. Gidip 1-2 hattında şansımı deneyeceğim. 3000 spotta 1200 hasardayız. Burada güzel, sorunsuz bir şekilde geçtik. ELC'nin en azından teleskobu olduğunu düşünerek bir sürelik onun spotuna karışmayacağım. Burada beni açtığına göre şurada bir şey test ettim. Gerçekten ön tarafta medium tankları var mı diye test ettim. Var. Ön tarafta bir medium tankları var. STA1 hala orada geri çekilmemiş. Olabildiğince yüksek ve değerli noktayı almak istiyorum. Oradan her yere atış var ki bazen spotta yapılabiliyor. Buradan kesinlikle Conqueror'ı açabilirim dedim ki açtım. Ama dediğim gibi çok isabetsiz olduğu için mermilerimi boşa harcamayacağım ona. STA1'i öldürmeyi bekliyorum. STA1'in ne yazık ki ateş etti. Onu ben mi açtım, ELC mi açtı emin değilim. Ama beni şu anda Conqueror açtı. Ondan eminim. Çünkü çalısız bir şekilde beni yanımdan direkt görüyor. Kaplı optikle oynuyormuş Conqueror'u. Beklemiyordum ondan açıkçası böyle bir şeyi. STA1 ile aramızda çalı vardı. O açamaz. Ve açılmayan bir 34-2 var. O beni tedirgin ediyor. Acaba orada mı diye. Şu anda ELC'nin görüşünü test ediyorum. ELC iyi mi diye geldim buraya. Hayır, ELC iyi değilmiş. Onun açamadığı rakipleri açmaya başladım. Gerçekten görüşünüz iyi değilse light tank oynamayın.
Rakip takım sizi kolayca alt eder. Eğer light tanklarınız kötüyse. Şu anda light tank görevini biz üstlendik. ELC bayağı öne gitti. Muhtemelen az sonra açılıp ölür. Şuradan Conqueror'ı da çekmek istiyorum. Çünkü beni gerçekten yanımdan görüyor ve sürekli açıyor. Onu palette tutabileceğim bir açıya gitmek istiyorum. Ama bu gerçekten riskli bir hamle. Karşımda çok fazla adam yok. Bir tane grill vurur, bir tane 50, 53 TP vurur. Can havuzum yetiyor dedim. Deneyeceğim. Conqueror'ı almayı deneyeceğim. Burada çok ufak gördüğüm tanklara sıkmam. Asla Behçet'le size de tavsiye etmem. Olabildiğince net. Yani kabak gibi görmelisiniz rakibi. Uzakta hedeflere sıkarken. Conqueror da yani delebilirim ama 5'te 2 mi? 5'te 3 mü? Yani şu andaki pozisyonda öyle. Bayağı bir öne çıkması lazım. Beni burada olduğumu tahmin etmiyor. Daha fazla çıkmasını istiyorum. Şu anda tepeyi kaybediyoruz. Oyun başına gittiğim yeri bizimkiler ittirdi. Ortadaki kişi büyük ihtimal ölecek. Bir palet aldım. İkinci paleti aldım. Ağaç aramızdan çıktığı için açabildi beni. Son mermimi de atıp gerçekten yüksek rolle kaçıyorum buradan. 477 vurdum. 454 vurdum. Bana burada atış gelmediğinden dolayı hala Grill'in ve 53 TP'nin orada olduğunu düşünüyorum. Şimdi tepe düşüyor. Burada da iki kişi var. Ve benim takımıma spot verebilecek iyi görüşü olan vatandaş bir tek ben olduğumu düşünüyorum. Çünkü diğer oyuncuların statları çok iç açıcı değil. Kaplı optik kullanmıyorlardır muhtemelen diyorum. Buradan eğer açabilirsem Grill'i ve 53 TP'yi almak istiyorum. 34-2 de tepede açıldı şu anda. Bu vatandaşın burada olduğunu düşünüyordum. Burada değilmiş. Buradan vazgeçeceğim. Çünkü tepe gerçekten sıkıntı yaratacak. Arkamıza düşebilirler. Gidip oraya bir öncülük yapmam lazım. Tekrar bakıyorum.
Şu anda kendimi kontrol ediyorum. Taretimin ucu gözüküyor mu diye. Kontrol noktası var tarette. Orası çalının dışında mı içinde mi diye. İçinde, sıkıntı yok. Eğer rakip çok solda değilse beni göremez. Burada iki tankları var. Diğer 5 tankı tepe civarında. Pardon, burada 3. Standart B de burada. 50M, pardon E50 bir agresiflik yapacak ama oradan değil, sol taraftan gitmesi gerekiyordu. Hayır, ölecek. Ne yapacağını bilemedi. Soldaki çukura düşüp de ittirmesi daha mantıklıydı. Ama cesaretini tebrik ediyoruz. Huzur içinde yatsın. Şu anda ona soruyorum. Grill senin nereden vurdu diye soruyorum E50'ye. Cevap vermedi. Çıktı oyundan büyük ihtimal. <laughs> Öldüm dedi, çıktı. İnsan bir info verir lan. Grill şurada falan de. 5100 spottayız. 3200 hasardayız. Şuradan minik bir zorluyorum. Arka tarafta çalı hatası yapmışlar mı diye. Yok. Burası ölü bölge. Gidip 900 bin canımı da orada veremem. Odes 16'mız çok saçma bir iş yapıyor. Az sonra tepe tarafından açılıp arka taraftan grillerden yiyecek. Ama kaybedecek bir şeyim yok diye düşündü herhalde. 50 canı var. Orada bir yardım çektik. Tepeye gidip şu binaların solundaki ağacı kullanarak spotlayacağım. Ama benden önce Patton birini spotladı. Udes gaza gelmiş. 34-2. Rakibi böyle yandan kabak gibi görmelisiniz bu tankla. Yoksa mermilerinizi atmayın. Ki ona rağmen kocaman tankı ıskalayıp önüne sıkmayı başardı. Burada reload'a giriyorum. Tepeye basıp alacağım orayı. Yani tek başıma değil de destekle birlikte orayı çözeceğim. Çok fazla süre kalmadı çünkü oyunda. 2 dakikalık bir süremiz kaldı. Bu destleri var. 34 ikileri var. Arkasında da bir de 257'leri var.
Bu des kolayca ölecek zaten. Bayağı aşağı indi. Zaten oyunun başından beri garip garip yerlerde oynuyordu. Bir ortada oynadı. Bir de tepeye gelmiş. Çok yaklaştığım için nişan almadan sıktım. Zaten şu anda da 2 dakika uyarısı geldi. Tekrar reload'a girecek kadar sürem yok. Hani 4 mermiyle idare edeceğiz. Elimizde ne varsa. 34-2 bayağı kaçmış. Onu buradan spotladım. 430 metreden medium tankı açtık. Onu ortadan vurdular. 705'e 650 alfası var. 644 canı vardı. Güzel rolle de öldürdü. Şu anda arkadan yakaladık bir vatandaşı. Gayet güzel rollerle yaklaşık yani 426, 406 hepsi bir tanesi hariç yüksek rol geldi. Çektik. Şans. Yani olacağı varmış. Bazen diyorum ya, iyi maçlar iyi şans gerektirir diye. Şu anda 5800 spot ve 5800 hasardayız. Olabildiğince hızlı gidiyorum. Burada rakip takıma, pardon kendi takımıma yazarken yanlışlıkla R'den bozdum tankı. Bir yavaşladı. Hala 47 saniyemiz var. Ben de doldurmak üzereyim. Heat yükledim. Diğer APCR mermilerim az kaldığı için. 2 tank kaldı. Grill'in kaç canı var bilmiyorum. Grill'i şu anda açtım. Çok güzel. Tek atışmış. Diğeri de taretimi kilitledi. Taretimi tamir ettim. Onu da öldürdük. Gerçekten haritasına denk gelen Behçet iyi işler çıkarıp maçı alıyor. Bu da böyle bir maç tekrarımızdı. Kısmen haritalarda neler yapabileceğine dair size bilgi vermek için hazırladığım video bu kadardı arkadaşlar. Başka video önerileriniz veya istekleriniz varsa yorum kısmına bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.